Saç ekimi, saç dökülmesiyle mücadele edenler için umut verici bir çözüm olabilir.
Koray Hocam, NTV ekranlarında her hafta bizi saç ekimiyle ilgili bilgilendirmeye devam ediyorsunuz. Peki merak edilen bir şey daha sormak istiyorum size. Saç dökülmesi belli bir zaman sonra durur mu?
Ya bu aslında en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Maalesef yani saç dökülmeye devam ediyor. Hatta bizim ektiğimiz saçlar bile bir süre sonra dökülüyorlar. Yani 120 yaşını görebilirsek ne sizde ne bende ne ön bölgemizde ne donör bölgemizde aslında saçımız kalmaz. Saç devamlı dökülen, dökülüp tekrardan uzayan, dökülüp tekrardan uzayan ve bir süre sonra da bu döngüsünü bitirip hani tamamen son dökülmeden sonra bir daha çıkmayan bir yapıya sahip. Bizim ön bölgemizdeki saçlar, mesela benim şuradaki saçlarım diyelim ki 4 döngüsü var genetik olarak. Yani bunun dihidrotestosteron dediğimiz hormona olan duyarlılığı çok fazla. Ve dördüncü döngüden sonra bu saç bir daha döküldükten sonra bir daha yerine gelmiyor. Ben ne yapıyorum? Donör bölgesindeki saçların özelliği döngü sayıları çok fazla. Dihidrotestosterona duyarlılıkları daha az. Bu duyarlılığı daha az olan folikülü gidiyoruz biz ön bölgeye transfer ediyoruz. Peki bunu yaparken, bu işlemleri yaparken bu evrelerden de bahsetmek istiyorum. Nelere dikkat etmemiz gerekir bu transfer işleminde? Bir kere gördüğünüz gibi bakınız bu folikülün soğan dediğimiz, balbı dediğimiz en güçlü kısmı. Aslında biz burayın sağlıklı zarar görmeden transfer edilmesini istiyoruz ve çevresinde bir zarı var. Ve bazı foliküller diğerlerine göre daha inceler. Bunlara da biz miyatürizasyon diyoruz. Miyatürizasyon dediğimiz daha ince olan foliküller aslında son evrelerine gelmiş. Yani bir kez daha döküldükten sonra bir daha tekrardan çıkma şansı olmayan saçlar. Bir de telojen dediğimiz kısa boylu, hani bir kere dökülmüş saç sonra tekrardan yenisi gelmek üzere olan ara dönemdeki foliküller.
Saç ekiminin başarılı ve doğal bir görünüm kazanması için ekilecek saç köklerinin titizlikle incelenmesi ve uygun bölgeye doğru açı ve derinlikte yerleştirilmesi büyük önem taşıyor.
Bazen görüyorsunuz mesela ya da duyuyorsunuz, hani bir bölge daha yoğun, bir bölge daha az yoğun falan gibi sıkıntılar olabiliyor. Bunu engellemenin en önemli yolu her folikülü tek tek incelemektir. Doğru bölgeye doğru folikül. Mesela ön bölgelere kullanacağınız foliküllerin daha doğal görünebilmesi için tekliler olması lazım. Hatta bunların da sadece tekli olması yetmez. Suboksipital dediğimiz bu verici bölgenin en altındaki daha incelmiş teklileri tercih ederseniz daha da doğal bir görünüm elde edebiliyorsunuz.